Hazırız, gelsin. 10 çarpı 39. Evet, düşünün kaç yaptı? Şunu seçtim, 72 36. Seni seçtim Pikachu. Evet çocuklar, o zaman bilmecemize geçelim. Beyazdır, kağıt değil. Havada gezer, uçak değil. Nedir bakalım, düşünün ve yorumlara yazın çocuklar. Hoşgeldiniz çocuklar. Bu videoda sizlerle birlikte 4. sınıf matematik 10, 100 ve 1000 ile kısa yoldan çarpma ve çarpma işleminde tahmin etme ile ilgili sorular çözeceğiz. Ve videonun hemen devamında bilmeceyi doğru cevaplayanların isimlerini okuyacağım. Ve en sonunda da bu videonun bilmecesi gelecek. Çocuklar tekrardan hoş geldiniz. Şimdi önce sizlerle beraber çok kısa bu etkinlikleri yapacağız. Daha sonra bununla ilgili oyuna geçeceğiz. Şimdi çocuklar küçük bir hatırlatma yapayım. 10, 100 ve 1000 ile kısa yoldan çarpmayı nasıl yapıyorduk? Hemen gelin yapalım. Şimdi önce sıfıra diyorduk ki git sonra gel. Yani önce gönderiyorduk 4 çarpı 1 4. Sonra hop çağırıyorduk. Bakın bu kadar. 4 çarpı 100 var. Sıfırları gönder. Hop 4 yaptı. Geri çağır sıfırları 1, 2. Diyelim 1000 ile çarpıyoruz. 62 çarpı 1000. Hemen 3 tane sıfırı gönder. 62 çarpı 1 62. Geri getir sıfırları 1, 2, 3. Tamam mı? Bakın şuraya bir de yapalım şuraya. Bakın buradaki sıfırları gönderebiliyorum. Ama ortadaki sıfırı gönderemiyorum. 3 koruyordu bakın. Bu 3 bunu koruyor. Tamam mı? Öyle düşünüyorduk. Peki 3 tane sıfırı gönderdim. Burada 3 var, gönderemedim. 103 çarpı 1 103. 3 sıfırı geri getirdim. 103.000. Tamam mı çocuklar? Şimdi bunlarla ilgili oyuna geçiyoruz. Evet, haydi bakalım çocuklar. 15 saniyede bu arada çözeceğiz. Bayağı bir hızlı saniyesi. Haydi bakalım başlıyoruz. 23 çarpı 100. Hemen ne yaptım? 2 sıfır koydum. 2300. Nerede 2300? Burada. Hop tıklayamadık ya. Heh. Bakın. Hatta kalemi direkt şeyi kullanmıyorum. Buradakini. Direkt mouse'la yapıyoruz. Buraya atlayalım, hızlı olsun. Siz de benimle beraber zihninden hesaplayın çocuklar. Bakın 67 çarpı 10. Hemen bir sıfır koydum. 670. Güzel. Evet. Ben biraz ya da bekleyeyim. Siz de beraber yapacağız ya, ben çok hızlı yapmayayım. Siz de düşünün. Haydi bakalım. 8 çarpı 100. Evet.
Evet, 800 aynen. 800 diyenler doğru cevabı verdi bile öğretmenim. Süpersiniz. Şimdi bir sonraki. Hızlı hızlı 3-4 tane yapalım bundan. O bonus round geldi. Evet, 200'ü bulmaya çalışıyoruz çocuklar. 200'ü bulmaya çalışıyoruz. Hop burada, şurada, burada. Tabii bu uzaktan ben çocuklarla oynayınca internet falan gidiyor. Bu tabii daha zor oluyor. Yani orada 200'ü bulmak zor oluyor. Burada daha kolay. Bir tane yapıp bunu geçelim. Hazırız, gelsin. 10 çarpı 39. Evet, düşünün kaç yaptı? 3900 değil 390. Evet, doğru cevabı verenler kendini tebrik edebilir. Şimdi geldik bir sonraki konumuza. Evet canlarım, ciğerlerim. Şimdi bakın birkaç tane kısa yol öğreneceğiz. Önce 5 ile çarpma. 5 ile çarpı 5 kısa yolunu öğreneceğiz. Şimdi bakın bunu öğrenmemiz bizim günlük hayatta çok işimizi kolaylaştıracak. Günlük hayatta elimizde kalem defter gezmiyoruz değil mi? Ama bunları zihinden yapmayı, kısa yoldan çarpmayı bilirsek kalem deftere gerek yok. Dışarıda karşılaştığımız çarpma işlemlerine de böylelikle cevap verebilmiş oluruz. Bakın taktiğimiz şu. 5 ile çarpmada önce 2'ye böl, sonra 10 ile çarp. Önce 10 ile çarpıp 2'ye de bölebilirsin. Hiç fark etmez. Sırası önemli değil. Ama öğretmenim 10 ile çarpınca sayı büyüyor, bölmem zorlaşıyor diyorsanız önce bölün, sonra çarpın. Peki öğretmenim niye 2'ye bölüp 10 ile çarpıyoruz? Çocuklar çünkü 10'u 2'ye böldüğümüzde yine 5 yapıyor. Yine bunu elde ediyoruz. Yani ben de o zaman diyorum ki hiç 5 ile çarpmayayım. 10 ile çarpıp yarısını alayım. 10 ile çarp yarısını al ya da yarısını al 10 ile çarp. Hemen bakalım iki türlü de yapalım. 24 ve 5. 24'ü 2'ye bölün. Yarısını alın 24'ü, ne yaptı? 12. 10 ile çarpın. Ne yaptı? 120. Bakın kısa yoldan hatta 0 da ekledim. Hatta hepsini zihinden bile yapabilirsin çocuklar. Bakın cevap 120. 38. Yarısını al. 19. Aynen öyle. 10 ile çarp. Yanına bir 0 geldi değil mi? 190 bitti. Bakın 5 ile çarpmayı yapıyoruz şu an. 42 çarpı 5. Yarısı kaç? 21. 10 ile çarp 210. Bakın 21 yarısı çarpı 10 210. Bakın 5 ile çarpıyoruz şu anda. Tabii ben uzun uzun şöyle yazabilirim. 42 bölü 2 eşittir 21. 21 çarpı 10. Ama direkt yarısını da almak aynı şey. Bakın 14 ile 7'yi 5'i yapalım şimdi. 14 al yarısını 7. Çarp 10 ile 70. Bakın bitti. 22 çarpı 5. Al yarısını 11. Çarp 10 ile 110. Bakın bitti. Bakın 5 ile kısa yoldan çarpma bu kadar basit. Geçelim şimdi bir sonrakine.
Şimdi çocuklar geldik 25 ile kısa yoldan çarpmaya. 25 ile. Yani nasıl yapacağız çocuklar? Bir sayıyı 25 ile kısa yoldan çarpmak için önce bölü 4, sonra çarpı 100. 4'e böl, 100'le çarp. Ya öğretmenim 25 ile çarparken niye 100'le çarpıp 4'e bölüyoruz veya önce 4'e bölüp 100'le çarpıyoruz? Çocuklar çünkü 100'ü şöyle yapayım. Şöyle 100'ü 4'e bölersem ya da 25'e bölersem 4 yapıyor. Aynı şekilde 100'ü 4'e bölersem 25 yapıyor. Bakın yine 25'i bulacağım için ben 25 ile çarpmak yerine diyorum ki önce 4'e böleyim sonra 100'e çarpayım. Öğretmenim önce 100'le çarpıp 4'e bölsem o da olur ama sayıyı büyütürsün. Bu daha kolay. Hemen yapalım. 28 çarpı 25. Oo, bunu alt alta yazarak bayağı bir uzun sürer değil mi? Hemen 24'ü 28'i pardon 4'e bölüyorum. Zihinden bile bölebilirsiniz 4'e. Hemen 7 kere 4 28 tamam. Demek ki 7. 7'yi de 100'le çarpıyorum. Bakın hatta buna da 2 0 ekleyin. 700. Bakın ne kadar kolaymış değil mi? 25'i gördüğümde yaptım. Aynı şeyi 64 için deneyelim. 64 bölü 4. Hemen bölüyorum. Kaç yaptı çocuklar? 16 mı? Aynen öyle. 16 yaptı. Bakın bunu zorlanırsanız hemen yanında hızlıca bölebilirsiniz. 16 çarpı 4 64. Sağlamasını da yaptım. 16 çarpı 100. Hop 1600. Bakın 64 çarpı 25. Demek ki 1600'müş. Geldim alttaki soruya. Evet çocuklar şu üç örneği de yapalım. 16 çarpı 25. 16'yı 4'e böl. Hop 4'e bölelim. 4. 4 çarpı 100. 400. Tamam. 75 çarpı 25. 75'i 4'e bölelim hemen. 75'i 4'e bölelim. Hop. Diyelim zorlandık. Böl hemen. Bir kere var. 4. Çıkardım 35. 35'in içerisinde 4 kaç defa var çocuklar? Şimdi 8 kere var ama 32 yapıyor çocuklar. Bu kalanlı oluyor. O zaman bunu kısa yoldan çarpamayız. Bizim önümüze taş koymayın ya. Bu soru olmamış. Bu yanlış. Geldik buna. 80 çarpı 25. 80'i 4'e bölün. Hemen 80'i 4'e böl. Çocuklar kaç defa var? Hop 2 defa var değil mi? 2 kere 4 8. 0'ı indirdim. Eğer indirdiğim sayı yoksa 0 koyuyorum. Bakın çarpma zaten buna geçeceğiz. Ama önceden hem pratik yapmış olduk. 20 cevap yapıyor. Tamam. 20 çarpı 100. Hop 20 burada. 2 0 da ekledim. Ne yaptı? 2000. Bakın demek ki bu da 2000 yapıyormuş. Peki devam ediyorum hemen. Evet canlarım ciğerlerim. Geldik şeye. Neye geldik? Neye geldik? 50 ile.
Çarpı 50. Çocuklar bakın. Biz 5 ile çarparken ne yapmıştık? 5 ile çarparken önce 2'ye bölmüştük, sonra 10 ile çarpmıştık. Bu da aynı şekilde. Taktik aynı. Bu sefer 2'ye bölüp 100 ile çarpıyorum. Neden çocuklar? Çünkü 50 100 bölü 2'dir değil mi? 100 bölü 2 50. O zaman ben 100'e bölüp 100 ile çarpı pardon 2'ye de bölebilirim. Ya da daha kolay olsun öğretmenim. 2'ye bölüp 100'le de çarpabilirim. Neden 100'le çarpıyorum? Çünkü 50 ile kısa yoldan çarpma, tamam mı? 2'ye bölüp 10 ile çarparsam bu sefer neyle kısa yoldan olur? 5 ile. Tamam. Peki çocuklar bakın burada bir örnek vermiş. Bunu da biz yapalım. 18'i 2'ye böldüm. Önce 2'ye böleyim. 9. Tamam. 9'u 100 ile çarptım. 900. Bakın kısa yoldan çarpma. Geldim 32'ye. 32'nin yarısı 32'nin 16. Çok güzel. Ve çarpı. Tamam, bölme bitti. Çarpıya geldik şimdi. Çarpı 100. 16 ve 2 0. Hop 1600. 20 çarpı 50'ye bakıyorum çocuklar. 20 çarpı 50. 20'nin yarısı kaç? 10. Aynen öğretmenim. 100 de çarpıyorum. 1000 oluyor. Tamam mı? Biraz daha yavaşlayalım. 24. 24 bölü 2 eşittir 12. Tamam. 12 çarpı 100. Hop. Eşittir. 12 burada. 2 0 geldi. 1200. Geldim 16 çarpı 50'ye. Önce 2'ye böl, sonra yüzde çarp. 16 bölü 2 eşittir 8. 8 çarpı 100 eşittir 800. Evet çocuklar, 50 ile kısa yoldan çarpma da 2'ye böl, yüzde çarp. Ve bunu da bitirdik. Şimdi ise çarpma işleminde tahmin etme soruları çözelim çocuklar. Evet çocuklar, bakın ne diyor burada? Aşağıdaki işlemleri çarpanlardan çarpan, bakın bunların ikisi de çarpandı değil mi? En yakın onluğa yuvarlayarak yapınız. Yani zaten çocuklar tahmin demek tah. Buradan tah diye aklıma ne geliyordu? Yuvarlama. Ben aynaya çarpmıştım, yuvarlanmıştım. Tah diye aynaya çarpmıştım değil mi? Yuvarlama geldi aklıma. Tamam, bu nasıl ya, güzel yazamadık. Heh. Şimdi şunu seçtim, 72 36. Seni seçtim Pikachu. Haydi bakalım. Önce normal çarpmayı mı yapsak? Yapalım. 6 çarpı 2. 6 çarpı 2 12. 12'nin ikisi elde var 1. 6 çarpı 7 42, bir de elde 43. Tamam. 3 kere 2 6. Buraya yazdım bakın. Onluğa geçtim buraya. 3 kere 7 21. Hop.
2, 9, 5, 2. Şimdi yuvarlayarak yapıyorum. 72'nin en yakın onluğu kaç çocuklar? 2 kankisine soruyor. Diyor nereye gideceğim ben diyor. O da diyor amcaoğlu 70'te kalacaksın sen diyor. 70'te. Ben 2'yim diyor. 5'ten yukarı değilim veya 5 değilim. 36 gidiyor amcaoğluna. Diyor kanki diyor ben nereye gideceğim diyor. Diyor ben 5'ten büyüğüm. Sen 4 değil 3 değil 4'e gideceksin. Tamam. Peki canım benim. Şimdi o öğretmenim bana kısa yoldan çarpmayı öğretmişti. Sıfırları gönder. 7 çarpı 4 7, 14, 21, 28. Çok güzel. Sıfırlar geri gelin. 2800. Bakın bunun farkını zaten ilerleyen sorularda bulacağız. Geldim buraya. 38, 53. Tahmini yapalım. Tahmini yapalım. Normal çarpmayı biliyoruz. 38 hemen 8'e soruyor. Kanki nereye yuvarlanıyorum? O da diyor ki bak diyor sen 3'sün diyor 4'e gideceksin. Niye ben diyor 5'ten büyüğüm. 40 onluğuna gideceksin. Yani 4 onluğuna. 4 onluğa. Peki devam edelim. 53. Bu da nereye gidiyor? 50'ye. Hop kısa yoldan çarpma. Hemen gönder sıfırları. 5 kere 4 20. 2 sıfırı geri getir. Bak burada bir sıfır var diye bir tane koymayın lütfen. O 20 bunun cevabı. 2 0 2000. Bunu da çarptığınız zaman başka bir sonuç çıkacak. Tamam. Devam edelim örneklerimize. Haydi bakalım. Tablom geldi. İşlem, tahmin, işlem sonucu ve farkı. Bakın bu tahminlerde bu tabloyu mutlaka görürsünüz çocuklar. Niye biliyor musun? Diyor ki bir tahmin et diyor. Bir de normal çöz diyor. Sonra bunun bir farkını al diyor. Amaç bu tamamen. Bakın 74 ve 7. 74 yuvarla. Kanki nereye gidiyorum ben? Diyor ki ben 4'üm sen 70'te kal diyor. Tamam. 7 diyor ki ben nereye gidiyorum? Ben kalmıyor mu? Bunlar sadece yukarıdakini yuvarlamış. Alttakini yuvarlamamış. Alttakini de yuvarlayabiliriz. Tamam. Madem yuvarlamadınız bir kere de öyle yapalım. Şimdi 7 yaptı. 7 kere 0 0. 7 kere 7 49. Tamam. Şimdi de işlem sonucu. Yani diyor ki normal çarpma işlemi yaptığında kaç oluyor bunun cevabı? 7 kere 4 28. 8 elde var 2. 7 kere 7 49. 2 de elde 51. Bakın 518 ve 490. Evet çocuklar şimdi 518 yukarıda 490 aşağıda. Büyük sayıdan küçük sayı çıkarıyorum. 8'den 0 çıktı 8. 1'den 9 çıkmıyor. Burası 4, burası 11. 11'den 9 çıktı 2. 4'ten 4 çıktı 0. 28 fark. Aslında burada soruda şunu belirtmesi lazımdı. Aynen şuradaki gibi. Bakın ne diyor burada? Çarpanlardan birine en yakın onluğa yuvarlayarak. Yani burada da bu şekilde yazılması lazımdı. Çünkü biz burada çarpanlardan birini gönderdik. Peki şimdi çocuklar bununla ilgili ben oyun sizlerle oynamak istiyorum. Hemen bir bakayım. Çocuklar geçmeden önce hemen şuradan bir tane daha, bir tane daha soru çözelim. Bir tane daha. Bakın çocuklar 43 ve 8. Tahmini sonuç diyor. Tamam. 43'ü yuvarladım. 40 oldu. Bakın Burası 40. İkinci çarpanı yuvarlamıyorum. Ama istesem yuvarlayarak da yapabilirim çocuklar. Tamam, soruda bunu belirtir. İkisini de yuvarlayın veya çarpanlardan birini derse o zaman birini yuvarlarız. Hop yaptım tahmin. Tamam, yuvarlamadım bu sefer. Bir tanesini yuvarladım. 8 çarpı 0 8. 8 kere 4 32. Tamam. Normalde çarpalım. Hop. Geldim. Nereye? Hop. Sen 40 nereden çıktın ya? 43'sün sen. Heh. Tamam. Şimdi 8 çarpı 3. 8, 16, 24. Elde var 2. 8, 16, 24, 32. 2 daha. 34. 344 ve 320 var. Hemen büyük sayıdan küçük sayıyı çıkarıyorum. Geldim buraya. 4 indi aşağıya. 4'ten 0 çıktı 4. 4'ten 2 çıktı. 2 ve 0. 24'müş çocuklar. Şimdi 25, 5, 10 bunlarla ilgili kısa yoldan çarpma oyunu oynayacağız çocuklar. Tahmin etme oyununu göremedim ben. O yüzden bunu geçiyoruz. Evet çocuklar, birazcık bundan çözüp dersimizi bitiriyoruz. Çevir efendim. Gelsin efendim. Gelsin gelsin. Oo, bayağı yaklaştı ya. Hop. Neyle? Evet. 12 çarpı 100. Tamam. 12 yazdım. 100. Yani 1, 2. 1200. Kardeşim bu kadar basit. Sürdür. Devam et. Dur bu değil. He, bunu kaldır. Tamam, bu gitsin. Onu yaptık. Döndür. Hop. Geliyor geliyor geliyor. 10 çarpı 1000. Bakın sıfırları bunu da gönderebilirim. Niye gönderirim? Çünkü yanında bir şey yok. Koruyan bir şey yok. 4 sıfır da gönderdim. 1 çarpı 1. Ya bir öğretmenim ya. Şaka mı yapıyorsunuz ya? 4 sıfırı geri çağır. 1, 2, 3, 4. Çok güzel. 10.000 yaptı. Ortadan kaldıralım bunu. Devam ediyoruz. Dönder, döndür. Hepsini. Neyse artık. Hop. Ahan. 8 çarpı 50. 50 ile kısa yoldan çarpma. Öğretmenim demiştiniz ki 2'ye böl, 100 ile çarp. Çünkü yine aynı. 100'ü 2'ye de bölsen önce 100 ile çarp, sonra 2'ye böl, o da doğru. Ama ben öğretmenim önce böleyim. 8'i 4, 2'ye böl 4. Çarpı 100 400. Bakın 8 tane 50'yi say ritmik olarak 400 olduğunu göreceksin. Tamam mı? Bu kadar basit. Devam ediyoruz. Döndür bakalım. Hop 12 çarpı 25. 25. Güzel. Bunun gelmesi iyi oldu. Bakın 25. Ya öğretmenim neydi bunun çarpması? Kısa yoldan. Bakın 25 100'ün içinde 4 tane var değil mi? O yüzden diyorum ki ya bunu 4'e bölecektim. 52 tane var. 25 4 tane var. Sonra 100'le çarpacaktım. Hop. Tamam. 12 çarpı 12 bölü 4. 12 içerisinde kaç tane 4 var? 4, 8, 12. 3 tane var. Çarp 100'le 300. Bitti. Bitti bitti. Bu kadar. Tamam mı? Süpersiniz. Kaldır bunu da. Devam et. Bu da son olsun. Son. Ne geldi son? Hop. 100 çarpı 10. Tamam. Sıfırları gönder. 1, 2, 3 sıfırda gönderdim. 1 çarpı 1, 1. 3, 0. Geri koydum. Güzel. Ne yaptı bu da? 1000. Peki çocuklar. Şimdi o zaman bilmecemiz gelsin. Sizleri öpüyorum. Görüşmek üzere.
Evet çocuklar, o zaman bilmecemize geçelim. Beyazdır, kağıt değil. Havada gezer, uçak değil. Nedir bakalım, düşünün ve yorumlara yazın çocuklar. Doğru cevap verenleri bir sonraki videoda açıklıyorum. Sizleri çok öpüyorum. Hoşça kalın.